Merhaba sevgili Başaklar. Yaşamdaki hedeflerinizle ilgili olarak büyük düşüneceğiniz ve planlara odaklanacağınız bir günde olabilirsiniz. Ancak iyi konsantre olmalı ve detaylara dikkat etmelisiniz. Planlarınızı uygulanabilir kılmaya özen gösterin. Kısa vadeli küçük aksilikler sizi hedefinizden şaşırtmasın. Bugün beş Ocak iki bin on altı Salı, Mars günündeyiz. Akrep burcunda ilerleyen Ay, sabah saatlerinde Oğlak burcundaki Güneş ve Plüton'la ahenkli açılar yapacak. Kararlı, hırslı ve tutkulu enerjilerle iş, kariyer ve sorumluluklarımıza yönelebiliriz. Bize destek olabilecek kişilere ulaşmamız daha kolay olacaktır. Kova burcundaki Merkür bugün retro harekete başlıyor. sekiz Ocak'ta Merkür Oğlak burcuna tekrar girecek ve retro yirmi beş Ocak'a kadar devam edecek. Merkür ve Mars arasındaki sert görünüm devam ediyor. Sabit ve inatçı düşüncelerden uzak durmalıyız. İletişim araçlarında, bilişim, teknoloji sektöründe, başta hava yolları olmak üzere ulaşımda engel ve sorunlarla karşılaşabiliriz, temkinli olmalıyız. Ay akşam on dokuz kırk dokuzda Başak Burcu'ndaki Jüpiter'le uyumlu görünüm yapacak ve boşluğa girecek. Dinlenmek, ruhsal faaliyetler, şifa, terapi, detoks ve arınma için gece saatlerini değerlendirebiliriz.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.